Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Benim adım Cihan. Nevşehirliyim. Beş çocuklu bir ailenin ortanca çocuğuyum. Babam demir kaynak ustası, annem ev hanımı. En büyüğümüz olan abim sekiz yaşındayken amansız bir kemik hastalığına yakalanmış. Annem yıllarca hastane hastane dolaştırmış abimi ama çaresi yok. Bütün emekleri ve enerjilerini abime harcamışlar. Ben o yıllarda daha çocuktum. Bazen okuldan geldiğimde annem evde olmazdı. Komşulara gider, karnımı orada doyururdum. Zaten genelde kardeşlerim de o komşularda olurlardı. Sağ olsunlar, emekleri çoktur üstümüzde. Annem bazı zamanlar abimle hastanede kalırdı. Bir keresinde Ankara'da on beş gün bir hastanede yattılar. Babam işten yorgun geldiği için bizimle yeterince ilgilenemezdi. Çoğu zaman okul gereçlerimiz de hep eksikti ama bir şekilde yaşayıp gidiyorduk. Abim hastalığı sebebiyle hep yatalaktı. Evden dışarı çıkamazdı. Annem onu bebek arabasıyla gezdirirdi. O bundan çok utandığı için dışarı çıkmak istemezdi. Bu bunalımlı ve sıkıntılı aile ortamında ben de okul hayatında çok başarılı olamadım. Ortaokuldan sonra okuyamadım. Bir işe girmem lazımdı. Komşularımızdan Hüseyin abi mezbahada çalışıyordu. Oraya işçi aranıyor, gel götüreyim seni dedi. Ben de kabul ettim. Babama dahi sormadan Hüseyin abiyle birlikte mezbahaya gittim. Burası çok büyük bir hayvan kesimhanesiydi. Bir tarafta hayvanlar kesiliyor, bir tarafta yüzülüp parçalanıyordu. Ortalık kan gölü gibiydi. İç organlar, deriler, işkembeler. Burası çok pis kokuyordu. Patron gelip Hüseyin abiyle konuştu. Konuşurlarken duyuyordum. Bu daha çocuk, olmaz, geri yolla dedi. Hüseyin abi de çok ihtiyaçları var abi. Bir deneyelim, olmazsa yarın getirmem dedi. Adam da kabul etti. Ben Hüseyin abi ne derse canla başla yapıyordum. Her işe koşturuyordum.
Bir tulum vermişlerdi ama yine de üstüm başım leş gibi olmuştu. Ayrıca da çok pis kokuyordum. Akşam olduğunda Hüseyin abiyle beraber paydos ettik. Eve giderken patron performansını çok beğendi. Böyle devam edecekse çalışmaya devam etsin dedi. Haftalığı da çok iyiydi. Genelde böyle işlerde pek kimse çalışmak istemezmiş. O yüzden haftalığı yüksekti. Akşam eve gittiğimde annem halimi görünce ağlamaya başladı. Anneme ve babama mezbahada çalıştığımı söyledim. Annem kabul etmedi ama babam çalışsın, hayatı, çalışmanın zorluğunu öğrensin dedi. O günden sonra mezbahada çalışmaya başladım. Genellikle getir götür ve temizlik işlerine bakıyordum. Tehlikeli işlere beni yaklaştırmıyorlardı. Mesela büyükbaş hayvanlara yaklaşmıyordum. Elime bıçak vermiyorlardı. Zaten o mezbahadaki bıçaklar jilet gibiydi. Eline almaya korkarsın. Hayvanların büyük kemiklerinin kesildiği hızarlar vardı. Onlara da yaklaşmıyordum. El arabalarıyla etleri veya sakatatları taşıyordum genelde. Derilerin konulduğu alan ise tam bir cehennemdi. Sinekler, böcekler ve en baş belası olan fareler. Burada gündüz bu kadar pislik varken gecesini tahmin bile edemiyordum. İki ay kadar çalışmıştım ki bir gün akşam patron gelip işlerin çok yoğun olduğunu ve geceleri mesai yapmamız gerektiğini söyledi. Hüseyin abi ve birkaç kişi daha mesaiye kalmayı kabul etti. Ben de Hüseyin abiyle gidip geldiğim için mecbur kalacaktım. O akşam eve gittiğimizde Hüseyin abi babama mesaiye kalacağımızı kendisi söyledi. Babam istemedi ama gidiş gelişim sıkıntı olacağı için kabul etti. Ertesi akşam mesaiye kalmıştık. Burası benim için gündüzleri bile bu kadar korkutucuyken bakalım geceleri nasıl olacaktı. Akşam yemeğimizi orada yedikten sonra işimize devam ettik. Ben yine sakatatları ve derileri götürme işindeydim. Derileri koyduğumuz yer içler acısıydı. Kokudan oraya her girdiğimde midem bulanıyordu. Gece saat on bir civarı artık etrafta büyük fareler cirit atmaya başlamıştı. Ben onları her gördüğümde korkudan bir tarafa kaçıyordum. Yine bir hayvan derisini el arabasına yükleyip derileri koyduğumuz yere doğru gittim. Tam deriyi diğer derilerin üstüne doğru atacakken ayağımın altından kocaman bir fare kaçtı. Aklımı oynatıyorum zannettim. Öyle bir çığlık attım ki ama diğer çalışanların sesimi duymaları imkansızdı. O sırada makineler son gaz çalışıyordu. Koşarak depodan çıktım ve Hüseyin abinin yanına koştum. Beni görünce yüzün bembeyaz olmuş. Ne bu hal Cihan dedi. Ayağımın altından kocaman bir fare kaçtı. Çok korktum abi dedim. Hüseyin abi gülerek korkma oğlum, bir şey yapmazlar. Onlar derilere geliyor. Seninle işleri yok. Hem ayağında çizme var. Gördüğün anda bir tekme at. Bir daha yaklaşmazlar dedi.
Tamam abi dedim. Gece saat bir civarı artık yavaş yavaş paydos etmeye başlamıştık. Ben son derileri depoya taşırken içeriden garip bir ses duydum. Fare veya başka bir hayvan sesi değildi bu. Bir belgeselde izlemiştim. Tropik ormanlarda yaşayan karga sesli kuşlar olur ya, sesi ormanı inletir. İşte öyle bir sesti. Korka korka depoya girdim. Ben girince sesler durdu. Hemen deriyi alıp diğer derilere doğru fırlattım. Zaten fareler başa bela, bir de bu ses beni çok tedirgin etmişti. Deponun ışığı vardı ama bazı yerler karanlıkta kalıyordu. İşte o karanlıkta kalan bir bölümde bir karartı gördüm. Birisi oraya saklanmaya çalışıyordu sanki. Bir iki adım atıp kim olduğuna bakmak istedim. Adımımı atar atmaz bir yaratıkla göz göze geldim. Kuru kemik, tüysüz, sanki üstünde sadece derisi olan ve kuyruklu bir yaratıktı. Beni görünce derilerin arasına doğru atladı. Korkudan elim ayağım kesilmişti. Bağıramadım bile. İçime öyle bir korku oturmuştu ki bayılacağımı zannettim. El arabasını dahi almadan hemen koşarak oradan kaçtım. Nefes nefese diğerlerinin yanına gittim. Lavaboların önünde ellerini yüzlerini yıkıyorlardı. İçlerinden bir tanesi beni gördü ve "Yine ne oldu Cihan? Fareler bu sefer üstüne mi atladılar?" dedi ve güldü. Hüseyin abi bunu duyunca bana doğru döndü. Ben dilimi yutmuştum sanki. Elim ayağım titriyordu. Yanıma gelip "Ne oldu yine Cihan?" dedi. Konuşamıyordum. Herkes etrafıma toplanmıştı. Bir bardak su getirdiler. Suyu içerken bile her yerim titriyordu. O sırada bizi evlerimize bırakacak olan bir servisçi gelmişti. "Hadi oyalanmayalım" dedi. Birden herkes etrafımdan dağıldı ve üstlerini değişmeye gitti. Sadece Hüseyin abi kalmıştı. Bana bakıp "İyi misin Cihan?" dedi. Ben hala tepki veremiyordum. Hüseyin abi kolumdan tutup lavaboya doğru yaklaştırdı ve yüzüme bir su çarptı. Ben ah diye bağırarak tepki verince Hüseyin abi sinirlendi ve giyinme odasına gitti. Yorgunluğun verdiği stresle kimsenin kimseye tahammülü kalmamıştı. Ben lavaboda yalnız kaldım. Hemen elimi yüzümü yıkamaya başladım. Üzerimdeki tulumu çıkardım ve kenara koydum. Sonra da giyinme odasına gittim. Ben gidene kadar herkes giyinmişti ve odada kimse kalmamıştı. Servisçi de kornaya basıp duruyordu. Ben ceketimi askılıktan alıp giyinirken giyinme odasının önünden o kuyruklu yaratık geçti. Geçerken de gözleri bana doğru dönüktü.
Yerime çivilendim resmen. Servisçi kornaya basıp duruyordu. Koşarak Hüseyin abi geldi ve "Hadi Cihan, herkes seni bekliyor. Bir tek sen kaldın" dedi. Kolumdan tutarak sürüklemeye başladı. Benim çenem titriyordu. Servise bindiğimde kimseye bakmadan bir koltuğa oturdum. Eve gidene kadar kimse konuşmadı. Evin oralarda indiğimizde Hüseyin abi iyi misin diye sordu ama ben sadece başımı salladım. Eve gittim ve direkt yatağa girdim. Üstüm başım leş gibiydi. Değiştirmedim bile. Öyle bir haldeydim ki onu düşünecek durumda değildim. Uzun bir süre titreye titreye yatakta kıvrandım. Sonra uyumuşum. Sabah uyandığımda yüzüm yapış yapıştı. Elimi yüzüme vurdum. Sanki bir tabaka vardı. Hemen lavaboya koştum. Sanki hayvanın etine değdiğinde olur ya böyle yapışkan bir his. Öyleydi işte. Gece yüzümü yıkamıştım halbuki. Vücudum kaskat olmuş. Bütün kemiklerim sızlıyordu. Hazırlanıp dışarı çıktım. Hüseyin abiyle işe gittik. Yolda bana dün gece neden öyle davrandığımı sordu. Bir şey gördüm dedim. Yine fare mi gördün oğlum dedi. Yok abi, bir yaratık gördüm dedim. Ne yaratığı oğlum dedi. Abi böyle kuyruklu büyük bir fareye benziyordu. Benim kadar vardı dedim. Güldü. Cihan, hayal görmüşsündür yeğenim. Kendini toparla bak. İş yerinde disiplinli ol. Patronlar işinden memnun. Kaytarmıyorsun. Böyle yaparsan kaytarmak için bahane arıyor derler. Ama abi ben doğru söylüyorum. Gerçekten de gördüm dedim. Cihan, hayal dünyasında yaşıyorsun. Gece yorgunluktan hayal görmüşsün sen. Öyle bir şey yok. Ben kaç yıldır orada çalışıyorum. Böyle bir şey görmedim dedi. Abi sen hiç deri deposuna girdin mi dedim. Tabii işe girdiğim yıllarda ben de getir götür yapıyordum. O zamanlar çok girdim. Önceleri beni de korkutuyorlardı. Orada kocaman fareler var, seni yerler, dikkat et diye dalga geçerlerdi ama ben hiç öyle bir şey görmedim. Karşıma çıkan farelere tekme atardım dedi. Hüseyin abi bana inanmıyordu. Bu gece de mesai yapacak mıyız abi dedim. Bu gece yok, yarın var. Bir dolu bir boş. Yoksa vücut dayanmaz ki dedi. Doğru, yorgunluktan ölüyordum. İş yerine vardığımızda beni yine bir korku almıştı. Neyse ki gündüz vaktiydi. Yine kesimler başladı. Ben yine etleri sakatatlara taşıyordum. Sıra derilere gelmişti. Derileri arabaya yükleyip depoya gittim. Kapıdan girerken dahi tüylerim diken diken oldu. Dün o yaratığı gördüğüm köşeye doğru baktım. Vücuduma bir titreme gelmişti. Hemen deriyi atıp depodan çıktım. O gün defalarca girmek zorunda kalmıştım. Her seferinde de kapıdan girer girmez o titremeyi yaşıyordum.
Akşam mesai bitiminde evimize döndük. Eve gider gitmez üzerimi değiştirip yemek yedim ve sonra da yatağa girdim. Üstüm başım kokuyordu ama her gün banyo yapma imkanımız yoktu. Dün kıyafetlerimle yattığım için yatağımda çok kötü kokuyordu. Uzun süre dün gece gördüğüm o yaratığı düşündüm. Yattığım odayı iki kardeşimle paylaşıyordum. Onlar çoktan uyumuşlardı. Ben bir türlü uyuyamıyordum. Halbuki yorgunluktan kemiklerim ağrıyordu. Artık göz kapaklarım kapanmaya başlamıştı. Uykuyla uyanıklık arasında bir şeyin yanıma yaklaştığını hissettim. Gözlerim açılmıyordu. Yüzüme bir şeylerin geldiğini anlayabiliyordum ama neler olup bittiğini kavrayamıyordum. Gecenin bir yarısı uyandım. Elimi yüzüme attım. Islaktı ve yapışkandı. Kalkıp lavaboya gittim. Lambayı açtığımda aynada yüzümdeki o iğrenç sıvıyla karşılaştım. Kusmuk gibi bir şeydi. Yüzümün her yerine dağılmıştı. Midem bulandı. Hemen yüzümü yıkadım. Ama öyle yapışkandı ki geçmiyordu. Sabunladım, keseledim, defalarca yüzümü yıkadım. O kadar uğraşmıştım ki yüzüm kıpkırmızı olmuştu. Sonra tekrar yatağıma geçtim ve uyudum. Sabah kalktığımda hemen lavaboya koştum. Neyse ki yüzüm temizdi. Hazırlanıp işe gittim. Bugün yine mesai vardı. Akşama kadar çalışıp akşam yemek molası verdik. Çalışanların gözü bendeydi. Aralarında fısır fısır bir şeyler konuşuyorlardı. Yemeği yiyip çalışmaya devam ettik. Gece saat yirmi üç civarı tuvalete gitmem gerekti. Korkuyordum tuvaletlerden. Korka korka da olsa gitmem gerekiyordu. Tuvaletimi yaparken kapının önünden bir şey geçti. Zaten korkuyordum. Korkum iki katına çıktı. Hemen işimi halledip dışarı çıktım. Lavaboda ellerimi yıkarken kafamı kaldırıp aynaya baktım. Çok küçük, duvar saati kadar bir ayna vardı. Aynanın kenarında arkamdan bakan birinin olduğunu fark ettim. Korkuyla arkama doğru döndüm. O döndüğüm yerden sanki bir şey hızla kaçmıştı. Korkudan hemen lavabodan kaçarak uzaklaştım. İşe geri döndüğümde ustabaşı beni yanına çağırdı. "Neredesin sen? Neden kaytarıyorsun?" dedi. Hızlı hızlı nefes alıp veriyordum. Korkudan kalbim hızla çarpıyordu. Cevap bile veremedim. Adam beni kolumdan tuttu ve derilerin olduğu depoya götürdü. Kolumdan içeri doğru itekleyerek "Ne lan buranın hali?" dedi. Ben orada durmaktan korktuğum için derileri kapıdan içeri doğru fırlatıyordum. Hepsi dağınık şekilde etrafa savrulmuş vaziyetteydi. Adam bana "Burayı çabuk düzenle, bozuşmayalım seninle" dedi ve çekip gitti. Benim yapmam gereken işler vardı ama ustabaşının emri vardı. Arkamı dönüp depoya baktım. Sabahtan beri içeride durmamak için derileri atıp kaçtığım depoyu düzenlemem gerekiyordu.
Eldivenleri elime geçirip çalışmaya başladım. Ama sürekli etrafa bakıyor ve her bir ses çıktığında elektrik çarpmış gibi titriyordum. Derileri düzenlerken bazen fareler kaçışıyordu ama artık onların korkusu vız geliyordu. Ben o yaratığın karşıma çıkmaması için dua ediyordum. Depoyu düzenlerken arkamda bir ses duydum. Kapıya doğru yöneldim. İş yerine ilk geldiğim günden beri benimle uğraşan biri vardı. Benden iki yaş büyüktü. Sürekli bana sataşıyordu. Deponun kapısında o vardı. Gülerek deponun kapısını üstüme kapattı ve arkadan sürgüsünü çekti. Ben kapıya vuruyor, yapma, bunu bana yapma, ne olur bak korkuyorum dedim. Kapının ortasında kavanoz kapağı kadar bir delik vardı. O delikten ona bakıyordum. Kahkahalarla gülüyordu. Makinaların sesleri benim sesimin gitmesini engelliyordu. Kapıyı defalarca yumrukladım ama ne fayda. O salak herif beni buraya kilitlemişti. Eh, ben seni usta başına şikayet etmez miyim dedim. İşime devam etmek için döndüğümde derilerin arkasında o yaratığı gördüm. Gözleri kan kırmızısıydı. Derisi kahverengi. Üzerinde hiçbir şey yoktu ve kuyruğu yerlerde sürünüyordu. Ben korkudan bağırıp imdat, imdat kurtarın beni diye avazım çıktığı kadar bağırdım ama o salak çocuk kapının arkasından bana gülüyordu. Delikten onu görebiliyordum. Kapıyı tırmalayışım, çırpınmam, delirmem onun için bir şey ifade etmiyordu. Yalvarırım çıkar beni bak burada bir şey var dedim. Ama o salak kahkahalarla gülerek ve bana göstere göstere lambanın düğmesine doğru yaklaştı. Ben hayır diye haykırdım ama çok geçti. Lambayı kapattı. O karanlıkta, o yaratıkla aynı deponun içindeydim. Bağırmaktan gırtlağım yırtıldı ama sesimi duyan olmadı. Ben çırpına çırpına kapıyı tırmaladım ama çare yoktu. O salağın insafına kalmıştım. Korkudan titreye titreye içeri doğru döndüm. Gözlerim etrafta o yaratığı arıyordu. Sessizce ne olur bana bir şey yapma, ben sana bir şey yapmadım dedim. Ağlamaya başladım. Ağlarken hemen bir metre önümde kırmızı gözleri gördüm. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Ne bana yaklaşıyor ne de uzaklaşıyordu. Bana bir şey yapma, ben sana bir şey yapmadım dedim. Gırtlağından bazı sesler çıkarıyordu. Sonra etrafımda dolaşmaya başladı. Ne tarafa dönse ben de o tarafa dönüyordum. O kadar çok dönmüştü ki artık başım dönüyordu. Birden hızlanmaya başladı. Ben dönerken başım savruldu ve yere düştüm. Düştüğüm anda beni ayağımdan ısırdı ve sürüklemeye başladı. Ben çığlıklar atıyor, haykırıyordum. Beni derilerin arasına doğru çekiştiriyordu. Sanırım beni orada parçalayacak dedim.
Ben artık korkudan kendimi kaybetmiştim. Bağırmaktan sesim çatalla çıkmaya başlamıştı. En son artık korkudan bayılmak üzereyken kapının açılma sesini duydum. Sonra da ışıklar yandı. Bir bağırışma, bir telaş vardı etrafımda. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Başımda annem, babam ve Hüseyin abi vardı. Ayağım çok acıyordu. Bandajla sarılıydı. Bana ne oldu diyecekken boğazımın ne kadar tahriş olduğunu fark ettim ve yutkundum. Konuşamıyordum bile. Annem, oğlum iyi misin? Ne oldu sana? Ayağın ne ısırmış böyle dedi. Ağzımı açarken boğazıma ağrılar giriyordu. Herkes bana bakıyordu. Ben sürekli yutkunuyordum. Ne kadar bağırdıysam artık sesim çıkmıyordu. Sıcak bir çorba getirdiler. Ardından da boğazıma bir şeyler sıktılar. Biraz sonra boğazım yumuşamıştı. O sırada doktor geldi. Ne ısırdığını söyledi mi dedi. Yok, hayır dediler. Doktor bana yaklaşıp merak etme, aşılarını yaptık. Korkacak bir şey yok. Ne oldu sana, ne ısırdı seni dedi. Ben bilmiyorum diyebildim sadece. Doktor da neyse biz tedbirimizi alalım da ne olur ne olmaz dedi ve gitti. Herkes bana bakıyordu. Babam ne ısırdı oğlum? Köpek ısırığına benzemiyor dedi doktor. Farelerden korkmuşsun. O hiç olamaz. Ayağında koskoca bir ısırık var. Ne ısırdı oğlum seni dedi. Ben Hüseyin abiye döndüm ve o sana bahsettiğim şey var ya dedim. Hüseyin abi yutkundu ve evet dedi. İşte o şey ısırdı beni dedim. Annem o şey de ne dedi. Herkes suspus olmuştu. Anne ben depoda bir şeyler gördüm. Geçen gece çok korktum. Hüseyin abiye söyledim ama hayal görmüşsündür dedi. İşte dün gece depoda kilitli kaldığımda o şey gelip beni ısırarak sürükledi dedim. Siz gelmeseydiniz belki de beni parçalayıp yiyecekti. Annem ve babam Hüseyin abiye döndüler. O da büyük fare gördüm dedi. Kocaman adam kadarmış. Siz olsanız ne düşünür ne derdiniz dedi. Bana baktılar. O fare değildi dedim. Hüseyin abi peki ne olabilir dedi. Annem cin dedi. Babam anneme bakarak onaylar gibi başını salladı. Hüseyin abi şoktaydı. Annem cinler böyle yerleri severler. Kan, sakatat, hayvan pisliği, koku, leş, onların istediği her şey var orada. Depoda kilitli kalınca da saldırmışlar demek ki. Ben iyice gerilmiştim. Peki yetişmeselerdi beni yiyecekler miydi dedim.
Annem, korkma oğlum artık geçti dedi. Hastaneden çıktık. Ayağıma yirmi beş tane dikiş atılmıştı. Beni depoya kilitleyen salağa ustabaşı güzel bir dövüp kovmuş. Beni şans eseri bulmuşlar. Oradan geçen bir işçi bu salağı delikten içeri bakıp gülerken görmüş ve ustabaşına söylemiş. O da anlamış tabii ne halt ettiğini. Koşup beni çıkarmışlar. Yoksa daha başıma neler gelecekti Allah bilir. Hastaneden çıkıp eve gittik. Komşular geçmiş olsuna geldiler. Herkese iş kazası dedik. Akşama kadar gelen giden eksik olmadı. O gece ağrı ve sızıyla uyumaya çalışıyordum. Birden beni bir titreme tuttu. Sırtımdan terler akmaya başladı. Başıma ağrılar girmişti. Sağa sola kıvranmaya başladım. Yataktan doğruldum. Sağlam olan ayağımı yere bastım ve öylece sağa sola bakmaya başladım. Gözlerim bulanıklaşıyor ve başım dönüyordu. Damarlarım karıncalaşıyor. Kaslarıma söz geçiremiyordum. Vücudum şekilden şekle girmeye başladı. Hayal görür gibiydim. Başım önüme düşmek üzereyken yine o cini gördüm. Kapının arkasında durmuş bana bakıyordu. Sanki beni bekliyordu. Vücudum, kaslarım, her tarafım gerilip birden boşalıyordu. Anne diyebildim sadece. O cin birden kayboldu. Annemin kapıdan içeri girdiğini hatırlıyorum. Ben düşerken koşarak beni tutmaya çalışıyordu. Sonra bayılmışım zaten. Hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde tanımadığım bir odadaydım. Odada üzerinde yattığım yatak dışında hiçbir şey yoktu. Kalkıp etrafıma baktım. Neredeydim ben? Neresiydi burası? Kimse yok mu dedim. İçeriye annem girdi. Uyandın mı güzel oğlum dedi. Evet anne, neresi burası dedim. Burası bir hocanın evi oğlum dedi. Neden geldik dedim. Seni üç gece önce bayılırken buldum. Sabaha kadar ayılmadın. Hüseyin abinin eşi senin durumunu bildiği için gelmişti. Bu çocuğu hocaya götürmemiz lazım dedi. Neden anne dedim. O cin seni ısırdığı için kanı sana bulaşmış. Sen de onlardan biri olabilirdin ama neyse ki çok iyi bir hoca bulduk. Sana hacamat yaptı. O pis kanı senin vücudundan temizledi. Ayrıca sana dualar okudu. Üç gecedir buradasın oğlum. Neyse ki uyandın dedi. Beraber kalkıp hocanın yanına gittik. Hoca beni ayakta görünce çok sevindi. Annemin anlattıklarını hoca da anlattı. Artık gidebilirsiniz. Bir sıkıntı kalmadı. Ama duayı ve Kur'an'ı ihmal etmeyin dedi. Annem de tamam hocam merak etmeyin dedi. Eve gidince annem hemen abdest alıp Kur'an okumaya başladı. Sürekli evde dua ederek geziyordu. O gece ve sonraki geceler çok şükür bir daha o cini görmedim. Zaman zaman o hocayı ziyarete gitmeye başladım.
Bana namaz kılmayı öğretti. Sonra bir Kur'an kursuna yolladı. Ücretsiz Kur'an öğrendim. O gün bugündür namazımı elimden geldiğince aksatmam. Kur'an'ımı da okurum. Allah kimseye böyle şeyler yaşatmasın. Aklımı yitirmediğim için her gün Allah'a şükrediyorum. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.